Coğrafi konumu ve Doğu Anadolu üzerinden İran'a uzanan yolların başlangıç noktasında bulunması sebebiyle Trabzon, Birinci Dünya Savaşı'nda da askeri açıdan büyük önem arz ediyordu. Anadolu'nun kuzey sahilindeki ikinci derecede ehemmiyeti haiz dış limanlardan biri olan şehrin alınması, Rusların Erzurum'da tutunabilmeleri için zaruriydi. Trabzon'un alınmasının diğer bir faydası da İç Anadolu'ya yapılacak bir harekata kolaylık sağlayacak olmasıydı. Rus donanmasının Türk ordusunun ikmal limanı Trabzon'a ilk harekatı on beş Kasım bin dokuz yüz on dörtte gerçekleşti. Harekatı planlayan Rus Amiral Eberhard on yedi Kasım bin dokuz yüz on dört sabahı beş zırhlı, iki kruvazör, altı destroyer ve altı torpidobattan oluşan filosuyla beraberinde birkaç nakliye ve torpil gemisi bulunduğu halde Trabzon önlerine gelip bombardımana başladı. Bir buçuk saat süren donanma ateşinden sonra Ruslar şehrin batısına ilerlediler. Üç resmi ve on sekiz özel bina harap oldu. Üç kişi öldü, yirmiye yakın da yaralı vardı. Rus donanmasının saldırıları Türk donanmasının olmadığı zamanları kollayarak devam etti. Rusların Trabzon'a yönelik en ağır bombardımanı sekiz Şubat bin dokuz yüz on beşte gerçekleşti. Öğle vaktinde iki Rus torpidosu ateşe başladı. Türk topçusu karşı ateşi başlattıysa da toplarımızın menzili yeterli değildi. Sonraki günlerde gerçekleştirdikleri saldırı sırasında Amerikan bandıralı bir gemiyi batırdılar. Ardından iki Rus kruvazörü Ayasofya Camii hizasına gelerek şehre yangın bombalarıyla iki saat boyunca ateş açtı. Trabzon duman ve ateş bulutlarına gömülmüş, halk için tek çare kalmıştı. Sabah namazından sonra şehri terk etmek. Kesin olmayan rakamlara göre bu bombardımanda bin kişi ölmüş, üç yüz kişi yaralanmıştı. Bombardımana Müslüman halk Trabzon'u terk ederken dahi ara verilmedi. Trabzon'un işgal tarihi olan on sekiz Nisan bin dokuz yüz on altıdan üç gün önce on sekiz gemiden oluşan Rus donanması felaket haber verircesine girdi şehre. Şehir boşaltılmasına rağmen Ruslar ateşi keseceğe benzemiyordu. Rum jimnazyumuna, hatta Rus konsolosluğuna ve birçok özel binaya zarar verdiler. Rus General Yudeniç Batum'dan bindiği bir torpidoyla Trabzon önlerine gelirken General Yakov sabah saatlerinde Trabzon'a girdi. Metropolit ve papazlar tarafından çiçeklerle karşılanacaklarını tahmin edebilirler miydi acaba? Rus kumanda heyeti de kiliseye girerek ayine katıldı. İşgal kuvvetleri General Schwartz işgalinden hemen sonra Rusça, Türkçe ve Rumca bildiri yayınlayarak Rus kanunlarının uygulanacağını, karşı gelenlerin cezalandırılacağını ilan etti.
Rumlar Türklerin terk etmesinden sonra iki gün boyunca şehri yağmaladılar. Yağmacılar arasında Rum papazlarının olduğunu, bunlara daha sonra Rus denizcilerin de katıldığını söyleyelim. Rusların Trabzon'a iyice yerleşmesiyle banker Alexi Kostaki'ye ait konak karargah yapıldı. Bunca felaket arasında kırık gönülleri bir nebze olsun avutur mu bilinmez ama avukat Sokrati ve matbaacı Serasi efendilerle diğer bazıları Türk ve Müslümanların gıyabında insanca vicdanlı hareketleriyle temayüz etmişlerdi. Sokrati Efendi belediye meclisinde Müslümanların mallarına ve eşyasına yapılan haksızlıkları kınamış, mahalli Rus mahkemesince halkın hukuki sorunlarının çözümünde mecelle hükümlerinin esas alınmasını kabul etmişti. yirmi Nisan'da Madur Dağı'nın güneyinde Limon Suyu ve Öküzlü Yaylası'na kadar ilerleyen Rus kuvvetleri dağın güneyindeki Boğalı'da Türk milislerince püskürtüldüler. Trabzon'un Rus işgaline düşmesinden sonra Akçaabat işgal edilince bu defa Türk kuvvetlerinin bir kısmı yirmi bir Nisan'da çarşı başında savunma hattı oluşturdular. Böylece Tonya milislerinin desteğiyle Rus ilerleyişini Çarşıbaşı, Hıdırnebi, Karadağ, Işıklar, Düzköy, Hortokop hattında durdurmuş oldular. Türk çeteleri ani baskınlarla Rusları hırpalıyordu. bir Mayıs'ta Akçaabat'ın Acısu köyünün Balık Lobası sırtlarında mevzilenen Teşkilat-ı Mahsusa Alayı'nın iki bölüğü ve Rohnay Obası başındaki Fesko Obası'nda üstlenen Hacı Fettahoğlu Halim Ağa'nın yetmiş beş kişilik çetesi sisli bir gecede düşman mevzilerine ateş açtı. Rusların yetmiş beş ölü ve dört mitralyoz bırakarak kaçması üzerine Hıdırnebi Kayası da geri alındı. üç Mayıs'ta Uzungöl bölgesine ilerleyen Rus kuvvetleri takviye edilmiş Haldizen milislerince geri alındı. Galibiyetlere dört Mayıs'ta Tonya gönüllü milislerinin düşman eline geçen Haçka yaylasını geri alması eklendi. Ertesi gün Akçaabat gönüllü milislerinin Akçaabat, Oysera, Şinik'teki Rus birinci Plaston kazaklarına yaptıkları baskın onları perişan etmeye yetmişti. on Mayıs'ta Rusların Uzungöl Vadisi'nden Haldizen'e ilerleyerek Ballıköl kuvvetleriyle irtibat kurmak için Arpaözü köyüne çıkmaları üzerine Haldizen milislerince püskürtüldü. İki hafta sonra Anzer'e gitmek üzere Haldizen köyünü geçmek isteyen Ruslara milisler geçit vermeyecek fakat Rus baskınına dayanamayarak on altı Mayıs'ta bölgeden çıkmak zorunda kalacaklardı. Ancak yirmi bir Mayıs günü gerçekleştirdikleri taarruzla bölgeyi geri aldılar. yirmi altı Haziran'da Diktaş, Pente'yi ele geçirdiler.
Daha sonra Ağaçbaşı yaylasındaki düşmana baskın yapıldı. Araklı Horya'nın doğusundaki Gono Deresi yamaçlarında tutunmak isteyen plastonlar perişan oldular. otuz Haziran'da ise Sultan Murat Han'ın kuzeyine yanaşan Plaston ve Drujinler dördüncü Türk alayının topçu ateşi korumasında yaptığı süngü hücumuyla Kacalak Tepesi'ne kadar kovalandı. Of yönüne kaçan Ruslar da Müslüman köylüler tarafından bozguna uğratılacaktı. Tahmin edileceği gibi işgal Trabzon'da tarifsiz acılara yol açtı. bin dokuz yüz on altı Şubat'ının zemheri soğukları batıya ilerleyen muhacir kalabalığı perişan etmişti. Bu yetmezmiş gibi Rus gemileri salvo ateşiyle onları yok etmeyi hedefliyordu. Hele yürümekten bitkin düşmüş, soğuktan dudakları mosmor çocukların halleri yürek parçalıyordu. Soğuk, açlık ve yorgunluk içinde derelere, çamurlara bata çıka ilerleyen bu yolcuların çoğu çok geçmeden öldü. Kalanlar da yaşadıklarına pişman, türlü hastalıkların pençesine düştüler. Muhacirlerin Merzifon, Çorum, Yozgat, Ankara gibi İç Anadolu'ya sığınan kısmı daha şanslıydı. bin dokuz yüz on dokuzda Trabzon vilayetinden Kastamonu'da on dört bin yedi yüz kırk dokuz, Bolu'da beş bin yedi yüz otuz iki, Ankara'da yüz yirmi iki bin iki yüz yirmi sekiz, Sivas'ta doksan dört bin yüz altmış üç olmak üzere üç yüz bine yakın muhacir vardı. Trabzonlular sadece muhacirlik sırasında çile çekmediler. Muhacirlerin dönüşü de zorluydu. Göç edenlerde ölüm oranı o kadar fazlaydı ki Trabzon'dan yirmi kişi olarak çıkmış bir aileden ancak beşi veya altısı geri dönebilmişti. Evlerine varabilenlerin çoğunun durumu içler acısıydı. Hilal-i Ahmer yani Kızılay, Trabzon İmdat Heyeti Başkanı Yusuf Behçet Bey'in açıklamalarına göre rıhtıma ayak basar basmaz gümrüğün önünde paçavralara sarılmış binlerce kadın ve çocuğun boşaltılan çuvallardan dökülen hububat tanelerini toplamaya çalıştıkları görülmüştür. Büyük kısmı Gümüşhane, Bayburt, Kelkit ve Şiran havalisinden göç etmiş on binlerce insan aç ve sefil bir halde sokaklarda yatıyordu. Bir kısmı tamamen çıplak olduklarından Trabzon dışında hendeklerde barınıyor, dışarı çıkamıyorlardı. Tirebolu'dan Trabzon'a uzanan Görele, Akçaabat ve Vakfıkebir mıntıkasında sıtmanın olmadığı köye rastlanmıyordu. Hatta bin dokuz yüz on sekizde Trabzon'da başlayan İspanyol nezlesi sebebiyle evlerine dönenlerin üçte biri vefat edecekti. Muhacirlerin getirdiği frengi salgını da başka bir belaydı. Bütün bu hastalıklar yanında toplam ne kadar nüfusun kaybedildiği eğitim kurumlarındaki öğrenci mevcudundan anlaşılıyordu. Sultani'nin son sınıfında öğrenci olmadığından bin dokuz yüz on sekiz yılında mezun verilememiş, ertesi yılsa sadece üç kişi mezun olabilmişti.